Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Nioh'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ana görev oynuyoruz bir tane Shadow haritasında ve ilk bölümünü bitirdik. Mumyo ben tırstım, arka taraftan dolaşacağım, sen devam et dedi ve biz de ee, görevimize devam ediyoruz. Şimdi ben tüfeğime geçeceğim. Önce tüfek, sonra yay ve okumuz. Şimdi şuralarda ne var? Bir bakalım. Oo, bir merdiven varmış. Uuu, adam var. Onu buradan vurabiliyor muyum? Hayır. Tabii ki hayır. Ha, burada Kodama var. Vay vay vay, nereye sakladılar? Şuraya bakın. Haritada görmesem hayatta bulamayız yani. Şuradan bunu vurabiliyor muyum? Şu adamı. Niye olmasın? Boom. Bu güzel oldu. Bak bak bak, şurada bir tane var. Bunu bu, vurabiliyor muyum? Vurabiliyorum. Boom, ama ölmedi. İkincisinde onu hallettik. Şöyle tepeden temizlik. Şu aşağıda bir tane var. Yok, onu vuramıyorum. Buradan onu aşağı. Uf, şurada bir tane var. Yok, onu da vuramıyorum. Boşuna boşuna mühimmatımızı harcamayalım. Şimdi buradan içeriye gireceğiz. Allah. Hayır. Ne? Alarmı çaldı. Kaçalım. Mumyo ya. Durma öyle, gel yardım et bana. Adamlar saldırıyor. Bu da garip ha. Gözleri önünde şey öldürdüm. Şimdi hepsi tıpış tıpış kaçıyorlar. Şimdi buradaki en pis herif şu. Baltalılar. Ne yapacağız? Aynı teknik devam. Ah. Kaçacağız böyle. Onlar gelecek. Biz kaçacağız. Aha, bir tanesi geldi. Yani Nioh'da adamlarla tek tek dö- dövüşmek ne kadar önemli olduğunu size anlatamam. İki tane olunca istediği kadar zayıf herifler olsun, hiç fark etmiyor.
Şimdi aşağıda bir herifin daha olduğunu biliyoruz. Aşağı inmeden şuralara bir bakalım. Temizlik zamanı. Buradan aynı yere gidiyoruz. Şurada bir karanlık bölge var. Aha, adamı gördüm. Belki şuradan vurabilir miyiz onu? Dedim ve vurduk. Peşimizden gelmiş ha. Hiç haberimiz yok. Bir şey diyeceğim. Şurada bir sandık var ama geçemiyorum o tarafa, değil mi buradan? Yok, ancak merdivenle aşağıya. O zaman bir aşağıya bakalım. O güzel, mor bir şeyler bulduk. Bir şey diyeceğim. Haritada bir Kodama gözüküyor ama nerede? Bilmiyorum. Bakacağız, bulacağız. Şuralarda, şu binanın içinde demek ki. Şimdi burada bir temizlik yapmıştık yukarıdan. Birilerini vurmuştuk biz. Şu binayı halledemedik. Orada bizi bir şeyler bekliyor. Ya her tarafta yokai dolu be kardeşim. Her taraf yokai dolu. Şurada bir şey var mı? Bak burayı da çok güzel Kodama saklanırmış ama maalesef yok Kodama. Şimdi burada yerde insanlar yatıyor. Şurada birisi var bak. Ha. Allah, hiç sevmediğim herif. Allah, kapı kapalı. Aha. Geliyor. Ah. Ya bu heriften nefret ediyorum ya. Harbiden nefret ediyorum. Şimdi ne yapalım? Geliyor mu halen? Geliyor valla. Şöyle yapacağız. Şurayı vuracağız. Oh. Bunun hiç hiç ritmini anlayamıyorum bu herifin ama neyse. Temizledik. Önemli olan da o. Şimdi buradan devam edelim. Şurada bir herif vardı. O ne oldu? Yine yatmış uyumuş. Bu da enteresan. Vuruyorsun. Yaralı yaralı yatıyor. Uyuyor. Hemen oka geçiyoruz. Ee, ok nerede? Okumuz burada. Aldık onu.
Orayı böyle kara bölge yapan şey değilmiş demek ki. Şuradaki adam değilmiş. Bir sesler duyuyorum. Allah. Gel dışarı, gel dışarı. Tüfeğim bitti. Aa, çok çok dışarı çıktık ya. İyi getirmiştik buraya aslında. Şuna geçelim. Şundan bir tane içelim. Aa, o bir tane reçete aldık bizim nalbant için. Bize güzel bir şeyler yapabilir. Silahlar veyahut da zırh ne oluyorsa artık bilmiyorum. Şurada birisi duruyor. O sandık da oradaymış. Onu da alırız şimdi. Şuraya bakalım, bir şey var mı? Yok. Galiba bu bölümü, yani şu iki binayı temizledik baştan sona kadar tüm katlarını. Evet. Hmm. Şuradan o zaman bir yukarı çıkayım. Biraz paralar toplayalım. Bakalım sandıkta bizi ne bekliyor. Oo, güzel morlar var. Onmyo yeteneği çıktı bir tane, o güzel. Şuradaki adamı tepeden vurmuştuk. Şurada birisi var. Pop pop pop.
Evet, bu geldiğim binaydı. Şimdi bunun aşağısında dedim ve aşağıda uf kaç tane herif varmış. Şunları vurabiliyor muyum buradan? Yok. Yok. Şu taraftan vurabiliyor muyum? Ona bir bakayım. Temiz iş olurdu ama yapamıyoruz. Peki. Şimdi. Ha, baltalı herifi uyandırdık. Ama gelmeden temizledik onu. Evet, sen gel bakalım. Kendisi savunmaya geçtiğinde iki üç kere vursam bile herifi öldüremiyorsun ha. Valla bayağı bir malzeme bulduk yalnız. Acayip çok sandık varmış. Kolay bölüm değil. Onu söylemek lazım. İçeride bir yokai daha mı? Yuh, iki tane Kodama var burada, haritadan görüyorum. Hmm, şimdi bu öncelikle şununla bir savaşalım. Tek mi? Başka birisi var mı burada? Yine bundan mı? İnanmıyorum ya. Aç gözlü olmayacağım, aç gözlü olmayacağım, aç gözlü olmayacağım. Dedim ama iğrenç yaratık. Yani burada bir Kodama olması lazım ama yukarıda herhalde binanın bir tarafına bir bakalım, şuradan girilebiliyor mu? Şu sağ taraftaki binayı bitirmiştim galiba. Ne, bir sandık daha mı? Yaşasın. Of, yine çok güzel. Mor mor. Mora bayılıyorum. Mor en yüksek alabileceğimiz zırh ve silah türü. En azından ilk defa oyunu oynarken. Oyunu bitirdikten sonra ikinci kez oynarken yeşil silahlar çıkıyor. Ve ikinci kez de oyunu bitirdikten sonra üçüncü oynayışta da turuncu silahlar çıkıyor. Bayağı e, yükseltebiliyoruz. Seviyeler böyle dört yüzler, beş yüzler, altı yüzler falan oluyorsunuz.
Silahları nalbanta götürüp silahların gücünde artı bir artı iki falan şeklinde e, arttırabiliyorsunuz. Şimdi aşağı ineceğim ama aşağıda şimdi şu ön taraftan yapsam bu işi daha iyi olacak gibime geliyor. Ee, şuradan inelim aşağıya. Şurada bir adam var bak. Şimdi yanlışlıkla iki üç kişi olurlar. Başım belaya girer. O yüzden bu silahla bitmişti. Tüfeğim zaten bitmişti. Kuvvetli bir herif belli. Yukarıda da bir herif var. Ateş edecek bize silahlı. Bir şey diyeceğim, bu herifi hiç sevmedim ha. Bu herifi hiç sevmedim. Kalk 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 kalk. Şeyimi de kullanmak istemiyorum ya. Özel silahımı. Ne? Onu da savuşturdu, inanmıyorum. Abi boss kadar zor yani. Ah, vallahi tırsmadım değil yani. Demek böyle ölecektim. Sorun değil. Bu savaşı asla sen kazanamayacaksın. Sen öyle zannet dostum. Fakat hakkını vermek lazım. Zor bir herifti. Yukarıda halen beni bekliyor. Niye uyanamadım ben bu işe? Nereye saklanmış bu da? Pop, pop, pop. Tüfeğimde de şey yok muydu? Bir bakayım. Evet, bunda yok ama belki tüfekte vardır. Tüfeğimde ama o da bitmişti galiba. Yo, bakayım. Vallahi var. Bunu şu okla halledebilirim. Keko burada bekliyor beni. Dostum buradayım. Boom. Ah, şurada bir tane şey var.
Yanlış tuşa bastık. Bazen karıştırabiliyoruz. Sorun değil. Şimdi buna ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir şey vereceğim. Amrita taşı vereceğim. Hem de şöyle babalarından bir tane. Bakalım ne verecek bana. Hmm. E, bir dakika. Şöyle ver. Ver. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Bak vururum seni. Güzel bir şey ver. Vay. Vay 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 vay. Hmm. Amrita taşları verdi. Küçük Amrita taşları verdi. Bir sürü ama hani benim verdiğime denk mi bilemiyorum. Aha şurada birisi var. Allah Allah, nasıl vuramadım onu ya. Bu sefer oldu ama. Vay sandık. Amma sandık vardı ha. Bölüm sandıktan geçilmiyor. Yine mor bir şey çıktı. Bir tane bile olsa iyidir. Burada atladığımız bir şey var mı? Hmm, şimdilik yok. Dur ne yapıyorum ya? Şuradan bir aşağı atlayayım. Şurada bir kedi gördüm. Bak şunların arkasında. Şimdi gidelim şu kodamaları bulalım. O iki tane binanın içinde gözüküyordu. Onları bir gidelim. Bulabiliyor muyuz? Bir bakalım. Hah, adam var ya burada. Ne işin var senin burada? Vallahi üstüme üstüme birisi atlar mı bak. Bir kodama burada olması lazım. İşte gördüm haritadan. Bunu aldık. Şimdi bir tane daha var bir yerlerde. Onu bulalım. Kaç tane oldu bu arada? Hiçbir fikrim yok. Yalnız bu arada kaydedecek bir yer de yok ha oyuna. Şu eski kaydettiğimiz yere gidersek de bütün bu adamlar tekrar canlanacak. Bunu da hiç istemiyorum. Yani tam Yusuf Yusuf durumdayım şu anda. E, ha şurada bir yerde olması lazım. Yok, burada da yok. E, alt katta mı o zaman? Herhalde. Binanın tepesinde mi yoksa? Vallahi bilemiyorum. Alt kata bakacağız. Ha şurada oyunun başındaki sandık buradaymış. Şu binanın alt katında gibi gözüküyor. Bu binanın alt katı. Buraya nasıl gideceğiz alt kata? Şuradan bir dışarı çıkacağız.
Allah Allah. O alt katta da görmedim ki. Oraya girdik biz. Herkesi öldürünce ne rahat oluyor. Şehirde güzel güzel dolaşabiliyoruz. Şimdi bu şeyin içinde olması lazım. Bak. Şurada bir yerde. Allah Allah. Ya da çatısında mı? Çatısına çıkılabiliyor mu ki? Vallahi çok garip. Tamam, bu binayı biliyoruz zaten. Allah Allah. Şu binanın bir, bir yerinde bir şekilde duruyor. Herhalde çatısında falan olması gerekiyor. Çok garip. Çok garip arkadaşlar. Bulamıyorum. Kodama'yı bulamıyorum. Kodama'yı bulamıyoruz. Haritada da gözükmesine rağmen bulamıyoruz. Bak şurada diyor. Şunun arkasında falan mı? Hayır. Tam üstündeyim ya. E, üst katta da yoktu. Bir yerden yana falan mı atlamak lazım? Çok kötü taktım şimdi. Vay, bir sandık da burada varmış. Bir dakika, şurayı bir açalım. Şurayı bir açalım. Ana. Burada bir herifler bekliyor bizi ama. Şu Kodama'ya taktım. Bak, kusura bakmayın arkadaşlar ama. Aa, nasıl gidilir, nasıl alınır o? Burada yok. Yapma be kardeşim. Şuradaymış. Adi şey. Evet. Aa, bir dakika, bir yer daha var. Hatırladım. Şurada kapının dışında bir yerler daha vardı. Orayı da bakalım. İnanılmaz harita yalnız, farkında mısınız? Yani labirent, labirent. Allah, şurada bir tane Yokai duruyor. Yokai. Kırmızı olsun. Kaçalım.
Üf, aynı anda vurduk ha. Ama ben önce davrandım. <laughs> Ne bir sandıkta ama herhalde yedi sekiz sandık oldu şu saate kadar. Güzel. Aha, şurada bir tane kuyu var. Aa. E. Tek başına burayı mı bekliyordu bu adam? Evet, öyle gözüküyor. Ve burada da bir şey yok. Tamam. O zaman açtığımız kapıdan ilerliyoruz. Ha, şuradaki adam ne zordu ya. Beni bayağı tırstım yani. Şurada bir pis duran bir herif var. Şunu bir yapalım. Tüfeğimizi bir alalım. Of, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir köpek gibi öleceksin. Her şey sana bağlı. Noataka. Noataka kim ya? Yaklaştık mı şeye? Bölüm sonu canavarına yaklaşmış olabiliriz. Şimdi şuradan geçiyoruz ama haritada daha öyle gözükmüyor. O yaşasın, bir tane türbe var. Burada kaydedebiliriz. Önce şuraya bir bakalım. Kodama olması gerekiyor. Haritadan gördüğüm kadarıyla evet. E, Kodama da bulduk bayağı ya. yedi sekiz Kodama olmuştur herhalde diye düşünüyorum. Aha, şuradan aşağı inilebilir. Şurada tonla herif var. Bak şurada bir tane var. Vurabilir miyiz? Ne dersiniz? Hareketli ama. Yok, vuramadık. Vuramadık. Kaçıyor adi herif.
Bak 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 bak. Bir tane de şurada var. Görüyorum. Ya niye öldürdüm ki ben bunları? Kaydedeceğim oyunu. Neyse. Alıştırma yaptık. Şu aşağıdan da gidebiliriz. Şu yukarıda yalnız bu pis heriflerden bir tane var. Bakın şu. Iıı. Neyse. Toparlıyorum ben. Buraya kadar geldik valla. Kazasız belasız. Burada o herif duruyor. Ee, sevgili dostlar şöyle yapalım. Bu bölüm burada bitirelim. Güzel bir bölüm oldu. Sıkı bir harita. Bakalım bir sonraki bölüm bizi neler bekliyor. Kanala lütfen bir like atın ve kanala üye olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Maceraya devam.